Öğrenenler, öğretenler, anlatanlar, dinleyenler, okuyanlar, yazanlar, hepinize selamlar. seksen dakikada Devri Alem başlıklı Dünya Tarihi özeti temalı videomuzda dünya tarihini başından sonuna kadar olabildiğince özet bir şekilde anlatmaya çalıştık. Ancak dikkatinizi çekeceği ümidiyle orada ufak ama çok önemli bir konuda bir farkındalık oluşturmaya çalıştık. Tam seksen dakika boyunca Türk kelimesi hiç geçmedi. Sadece Karahantepe ve Göbekli Tepe'nin anlatıldığı Türkiye ifadesinin yer aldığı kelime dışında bir defa bile Türk kelimesine rastlamadınız. Bildiğiniz üzere farkındalık oluşturmanın, bir konuya parmak basmanın önemli yollarından biri ondan sık sık bahsetmekse, en az onun kadar önemli bir diğer nokta da o konudan hiç bahsetmemektir. Birinde varlığını hatırlatarak bir farkındalık oluşturursunuz, diğerinde ise yokluğuna dikkat çekerek aynı farkındalığı oluşturmaya çalışırsınız. İşte biz de dünya tarihi videomuzda hiç Türk kelimesini zikretmeyerek bu konuda bir farkındalık oluşturduk. Çünkü kimilerine göre dünya tarihi Türk olmadan anlaşılamaz. Kimilerine göre ise Türkler dünya tarihindeki rolleri noktasında biraz abartılı bir davranış ve ifade tarzına sahiptir. İşte bu videodaki amacımız da tam olarak bu soruya cevap aramak. Gerçekten Türkler dünya tarihinde çok önemli bir yere sahip mi? Ve dünya tarihi Türkler olmadan anlaşılması imkansız hale mi geliyor? Yoksa Türkler dünya tarihinde sıradan bir millet olarak çok da ehemmiyeti olmayan bir topluluk mudur? Bu videomuzu birkaç bölüm olarak çekeceğiz ve birinci bölümümüz Proto Türkleri anlatan bir video olacak. Sonrasında Hunlar ve Göktürkler'de devam edip derken diğer tüm Türk kavimleri ve Türk milletlerine değindikten sonra Büyük Selçuklu Devleti, Osmanlı İmparatorluğu ve modern Türkiye Cumhuriyeti'nin tarihiyle videomuzu sonlandıracağız. Hazırsanız başlıyoruz. Türklerin derin kökleri, taş devrinden demir çağına uzanan yolculuk. Bu bölümde sizlerle birlikte Türklerin erken ataları olarak değerlendirilebilecek toplumları ve kültürleri ele almak üzere tarihin tozlu raflarına uzanacağız. İnsanlık tarihinin en eski dönemlerine, yani Neolitik çağdan Demir çağına kadar olan sürece birlikte bir yolculuk yapacağız. İnsanlık tarihinin en köklü dönüşümlerinden biri avcı toplayıcı toplulukların yavaş yavaş tarım ve yerleşik yaşama geçmesiyle başladı.
Neolitik devrimle başlayan bu dönemde henüz Türk kelimesi tarih sahnesinde görünmüyordu. Ama Orta Asya'nın kalbinde Altaylardan Baykal Gölü'ne, Fergana Vadisi'nden Hazar'ın doğusuna kadar uzanan geniş bir coğrafyada gelecekte Türk kimliğiyle bütünleşecek toplulukların ilk kültürel tohumları atılıyordu. Yapılan arkeolojik kazılar sonucunda ortaya çıkan ve milattan önce yedi bin civarında Türkmenistan'da yaşayan Ceytun kültürü, kerpiç evleri, tahıl tarımı ve koyun keçi evcilleştirmesiyle dikkat çekmektedir. Kazakistan'daki Uskaranga ve Oşurkova yerleşimlerinin bozkır kültürlerinin erken izlerini taşıdığını görüyoruz. Bu toplulukları etnik olarak doğrudan Türk olarak adlandırmak mümkün olmasa da genetik ve kültürel mirasları ileride Türk kimliğini oluşturacak Proto Altay halklarının temelini attı. Hayvancılık ve hareketlilik konusundaki yenilikleri Türklerin göçebe mirasının ilk tohumlarını ekti. Genetik çalışmalar özellikle Y D N A, Q ve R haplogrupları üzerinden bu toplulukların daha sonraki Türk halklarıyla uzak akrabalık bağları taşıdığını gösteriyor. Bu erken toplumlar Türklerin göçebe yaşam tarzının temellerini atan kültürel ve genetik bir miras bıraktı. Hareketlilik ve dayanıklılık bu toplulukların öne çıkan özellikleriydi ve ileride Türklerin dünya tarihindeki dinamik rolünün habercisiydi. Taş aletlerin yanı sıra artık tunç ve bakır gibi metallerin de kullanılmaya başlandığı bu dönem insanlık için yeni bir dönüm noktasıdır. Ve bu çağda Orta Asya'da çok önemli bir kültür yükselir. Afanesyonva kültürü. Bazı bilim adamları bu kültürü Hint Avrupa topluluklarıyla bağdaştırsa da Proto Türklerle coğrafi ve kültürel yakınlığı dikkat çekicidir. Milattan önce üç bin üç yüzlerden itibaren Altayların güneyinde gelişen bu kültür göçebe hayvancılık, madencilik ve hatta sosyal örgütlenme açısından oldukça ileriydi. Bu dönemde geyik önemli bir binek hayvanı olarak öne çıkıyordu. Geyik sürme geleneği at evcilleştirilmeden önce henüz bozkırlara taşınmamış ve ormanlık alanlarda yaşayan göçebe topluluklar için ciddi bir avantaj sağlıyordu. Geyik yönlendirilmesi kolay ve hızlı bir binek hayvanıydı ve sonraki dönemlerde Türkler için ciddi bir kutsallığa sahip olan önemli bir canlıydı. Afanesyonva kültürüne sahip topluluklarla bugünkü Türkler arasında doğrudan bağ kurmak elbette zordur. Ancak bu kültür daha sonra gelecek olan Andronova ve Karasuk kültürlerine zemin hazırlamıştır. Ve şimdi dünya tarihine gerçekten yön vermeye başlayan göçebe toplulukların çağına geliyoruz. Bronz çağında Orta Asya büyük göçlerin, atlı savaşçıların ve metal ustalığının sahnesine dönüşmüştü.
Milattan önce iki bin ila milattan önce dokuz yüz arasındaki bronz çağında Andronova kültürü Kazakistan'dan Sibirya'ya uzanan geniş bir alanda at evcilleştirme, savaş arabaları, süslemeli çömlekler, metal silahlar ve bronz işçiliğiyle ön plandaydı. Dil bilim ve genetik veriler Andronova'nın Proto-Türk unsurları içerdiğini öne sürmektedir. Bu dönemde Türklerin ataları ormanlık alanlarda geyik biniciliğinden atlı göçebe kültüre çoktan geçmişti ve Kafkas halkları ile birlikte atı ilk evcilleştiren toplumlardan biri olmuştu. Demir Çağı ile birlikte tarih sahnesine artık Proto-Türk adını verebileceğimiz topluluklar çıkmaya başlıyordu. Demirin kullanımı atlı savaşçılara büyük bir avantaj sağlamış ve göçebe hayat sistematik hale gelmişti. Milattan önce bin beş yüz ila milattan önce bin sekiz yüz arasında Karasuk kültürü bu dönemin parlayan kültürel yıldızlarından biriydi. Güney Sibirya ve Altay bölgesinde görülen bu kültür bronz ve demir işçiliğinde, mezar mimarisinde ve sosyal örgütlenmede oldukça ileri düzeydeydi. Arkeolojik çalışmalarda ortaya çıkarılan Altaylardaki Tagar, Taşlık ve Pazırık kültürleri sanatsal kurgan mezarları, keçe halılar ve at takımları da dikkat çekmektedir. Pazırık kurganlarındaki buluntular Türk kültürel motiflerinin erken örnekleridir. Milattan önce sekiz yüzlere geldiğimizde dikkatimizi çeken Sakalar yani İskitler ise Massaget Federasyonu ve Wusun gibi topluluklara liderlik yapmış ve Proto-Türk olarak anılmakta. Bozkır'ın hakimiyeti için Perslerle yaptıkları savaşlarla da ön plana çıkmaktadır. Çağdaşlarına göre şaşırtıcı derecede iyi altın işleme yeteneklerine sahip olan ve altından yapılmış sanatsal eserlerinin yanında at biniciliği, ok kullanımı ve belirgin savaşçılık becerileriyle tanınan İskitler, göçebelerden oluşan Massaget Federasyonu'nu yöneten bir Orta Asya göçebe topluluğuydu. Ve bugünkü Rusya'nın güneyi ile Ukrayna dahil olmak üzere geniş bir coğrafyada hüküm sürmüştü. Herodot'un yazılarında İskitlerin atlı okçuluk teknikleri ve göçebe savaş stratejileri Avrupa ile Asya sınırında bir köprü oluşturduklarını belirtmektedir. Özellikle at üzerinde kullanımı kolay olan küçük oklar ve kısa kılıçlar ile meşhur hilal taktiği ya da bilinen diğer adıyla kurt kapanı gibi teknikleri sonraki Türk devletlerinin de askeri mirasının temellerini atıyordu. Tarihsel çalışmalar bu toplulukların Proto-Türk olarak adlandırılabilecek atalardan olduğunu gösterse de İran kökenli bir topluluk oldukları yönünde de iddialar mevcuttur. Ancak İskitlerin özellikle kadın yöneticileri Tomris Hatun ile Pers İmparatorluğu arasında, Ahameniş İmparatorluğu arasında daha doğru bir ifadeyle süren mücadeleye bakıldığında bu topluluğun Türklerin atası olma ihtimali daha da güçlü görünmektedir.
Bu dönemin göçebe topluluklarıyla ilgili şu notu düştüğümüzde aslında durum daha net anlaşılacaktır. Göçebe toplumlar konar göçer gibi bir hayat tarzı ile geniş coğrafyalarda büyük bir hareketliliğe sahip olduğu için bugünkü ulus devlet mantığıyla net ve spesifik bir millet anlayışından bahsetmek mümkün olmayacaktır. Ayrıca gittikleri coğrafyalarda konuşulan dillerle iletişim kurmaya başlamaları da onların bugünkü bakış açısıyla bir millet olarak tespit edilmesini zorlaştırmaktadır. Ama gerek kültürel yaşamları gerekse sosyal örgütlenme biçimleri İskitlerin Türklerin atası olduğu yönündeki analizi güçlendirmektedir. Şimdi demir çağını kapatıp Batı'nın klasik antik çağını yaşamaya başladığı döneme geliyoruz. Orta Asya bozkırlarında bambaşka bir kültür ve bambaşka bir güç mücadelesi olağanca hızıyla devam ediyor. Dikkat ederseniz tarihsel akışta henüz Türk kelimesine rastlamıyoruz. Milattan önce üçüncü yüzyıldan itibaren Çin kaynaklarında Hinu ya da Hun adıyla geçen büyük bir göçebe konfederasyonun varlığını görmeye başladık. Kimilerine göre bu topluluk doğrudan Türklerle özdeştirilemez, kimilerine göre ise bizzat Türklerin ataları bu Hun topluluğudur. Ama şurası kesin ki bu topluluklar Orta Asya'nın askeri, kültürel ve siyasi geleceğini belirleyen ilk büyük organizasyondur. Saka ve Hun toplulukları Asya ile Avrupa arasında köprü kurarak askeri teknikleri ve kültürel unsurları yayıyordu. Göçleri Yuechi gibi toplulukların yer değiştirmesine yol açarak Orta Asya'nın etnik yapısını yeniden şekillendiriyordu. Bu dönemde Türkler bozkır kültürünün zirvesine ulaşarak dünya tarihine yön vermeye başlamıştı. Metehan ya da Çin kaynaklarındaki okunuşuyla Motun milattan önce iki yüz dokuz yılında tahta çıkar ve düzenli bir ordu sistemi kurar. Bu sistem daha sonra tüm Türk devletleriyle temel model haline gelir. Dikkat ederseniz Metehan tahta çıkar ifadesini kullandık. Aslında burada bir farkındalık oluşturmaya çalışıyoruz. Babası Teoman'ın ardından yönetime geçen Metehan, diğer bütün o dönemki Türk topluluklarında olduğu gibi tahta çıkma gibi bir geleneği bilmiyordu ve o dönemlerde Türklerin liderleri kendi çadırlarından orduları yöneten daha eşitlikçi bir anlayışa sahipti. Şimdi devam edelim. Onluk sistem, disiplinli askeri yapılanma ve merkezi yönetim gibi unsurlar Göktürklerden Osmanlılara kadar sürecek bir miras bırakmıştı. Hunluların Çin'le mücadeleleri Çin Seddi'nin erken biçimlerinin de inşa edilmesine neden oluyordu. Bu da Türklerin Çin gibi büyük bir medeniyetin politik kararlarını şekillendiren nadir topluluklardan biri olduğunu göstermişti.
Görüldüğü üzere Türk tarihi açısından bu dönemin belki de en kritik gelişmesi Proto-Türkçe sayılabilecek dil kalıplarının şekillenmeye başlanması ve Çin kaynaklarında da artık Hyonhu, Hu ve Tiele gibi isimlerin yer almasıydı. Hun Konfederasyonu bazı tarihçilere göre ilk büyük Türk siyasi organizasyonlarından biriydi. Ama şunu da biliyoruz ki o dönemin göçebe toplulukları bugün anladığımız şekilde tekil bir milletten ziyade kültürel olarak benzeşen grupların bir araya geldiği bir konfederasyon biçiminde görülüyordu. Dünya tarihi videomuzda altını çizdiğimiz bir hususu tekrar hatırlayalım. Göçebe kültürler yerleşik medeniyetlerden geri kalmış değildi. Sadece farklı bir gelişim yolu izlemişti ve İbn Haldun'un mukaddimesinde belirttiği üzere aralarındaki aidiyet bağları yerleşik toplumlara göre daha kuvvetliydi. Bu göçebe topluluklar yerleşik toplumların sahip olduğu hazır kaynaklara erişmek üzere düzenli akınlar düzenleyerek yerleşiklerin kaynaklarını ele geçirirken hareketlilikleri sayesinde ticaret, kültür ve teknolojinin transferinde de kilit rol oynuyordu. Atın evcilleştirilmesi, savaş arabaları, ticaretin geniş coğrafyalara yayılması gibi hususlar da göçebeler sayesinde dünya tarihindeki askeri ve ticari dinamikleri dönüştüren önemli unsurlardı. Bu dönemle ilgili sıkça tartışılan bir konuyu daha netleştirdikten sonra bir sonraki bölümümüze geçebiliriz. Tarih öncesi dönemlerden tarihsel dönemlere geçişimizi sağlayan yazının icadıyla ve kurdukları büyük medeniyetle adını duyuran Sümerlerin Türk kökenli olduğuna dair yaygın bir tartışma yürütülmektedir. Bilimsel bir bakış açısıyla gerek arkeolojik araştırmalar gerekse dil ve kültür açısından yapılan incelemeler bize şunu gösteriyor. Her ne kadar Türklerin eski dönemlerde kullandıkları Türkçe ile benzeşen kelimeler Sümer dilinde de yer alıyor olsa da semantik ve diğer dil bilimsel unsurlar açısından bu dillerin benzeşmediğini görüyoruz. Kendisine Kengerler diyen ve Karabaş anlamına gelecek bir isme sahip olan Sümerlerin bugünkü Hindistan'ın güneyi ile Sri Lanka'daki Tamillerin üst kolu olan Dravidler'de dil ve kültür açısından daha fazla benzeştiği görülmektedir. Her ne kadar Sümerler Türk kökenli olmasa da ya da daha doğru bir ifadeyle Türklerin erken dönem ataları Sümer kökenli olmasa da Mezopotamya'ya göç ettikleri anlaşılan Sümerlilerin Asya'dan geçtikleri bir dönem oldu ve bu dönemde Türklerin atalarıyla kültürel etkileşim ve paylaşımda bulundukları muhakkaktır. Bu tartışmayı şimdilik burada bırakalım ve sekiz bin yıllık bir tarihsel analizin ardından Türklerin dünya sahnesinde daha aktif ve kritik roller üstlendikleri yeni bir çağ ile devam edelim. Hunların Asya'dan Avrupa'ya yolculukları, Göktürk Kağanlığı'nın yükselişi ve Avrupa'da feodal yapıyı oluşturan temel taşların arkasındaki Türk izlerini bir sonraki bölümde inceleyeceğiz.